Arkadaşlar Ayaz geri döndü. Evet arkadaşlar, Türk oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar geri döndüm. Ee, uzun zamandır birkaç ay oldu. üç dört ay olmuştur belki. Bayağıdır video atmıyorum. Ama e, buradayım. Şimdi biraz sesi kısalım arkadaşlar. Şöyle bir ses yapalım. Eee Hemen şöyle nereye bakalım, nereye bakalım, nereye bakalım. Durun ya, savaş topunda kalsın. Ve ikinci hesabıma geçsem. B S Ayaz bin dokuz yüz beş G S mi yoksa bundan mı kalsam? Muzlu sütle mi kalsam? Ee, bunda kalayım ya. Bence bir, bir maça girelim. Bir Brawl Stars'ta açılalım arkadaşlar. Sonrasında kupa kasmaya devam edeceğiz. İlk önce bir alıştırma modu. Alış, alıştırma. Şöyle girdik. Hop hop. Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. Ya tamam, ben topu alayım diyecektim de adam, adamlar var. Allah! Lan hayır. Oh tamam. Uf. Çok korktum ya. Korktum arkadaşlar. Allah! Allah! Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim. Aha! Çok güzel öldürdüm arkadaşlar. Şimdi bizim adam gidiyor. Aa, gol. Tamam, çok iyi. Gol. Bu arada arkadaşlar ee, savaş topu haritası değişmiş bayağı. Supercell öyle bir şeyler falan filan yapmış. Supercell yapıyor bu işi. Abicim bak. Lan. Allah seni bildiği gibi yapsın Maple. Gel lan buraya. Allah! Mermim dolmadı ya. Normalde vurdum da ölmüştü o normalde. Ama mermim dolmadı. Evet. Şöyle gidelim. Lan. Aa, topu kaybetmişiz lan. Neyse. O topu alırız. Alırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ya öleceğim ya. Haha. Lan. Aa. Bir gol atamadık ya. bir sıfır ama. Bizim ikinci gol ihtiyacımız var oğlum. Bak. Gösterdi topu. Aa, gösteriyor değil mi?
Allah Allah hocam. Heh, tamam maç bitti arkadaşlar. Son saniye kala bitti. Son saniye değil de son saniyeler kala. Böyle on yedi kupa aldık. Ee, şimdi evet arkadaşlar modumuza geldik. Giriyoruz maça. Az önceki alıştırma maçıydı. Yani şu anda arkadaşlar bir nedeni yok. Sadece kupa kasıyoruz. Arkadaşlar yani nedeni var mı? Falan filan challenge mı yapıyoruz? Öyle sanmayın. Kupa kasıyoruz yani. Allah. Bayağı bir hasar verdim arkadaşlar. Lan internet gitti. Hayır olamaz, internet gitti ya. Dur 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 dur. Tamam gideceğim ben gideceğim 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 gideceğim. Vurdum ve gol. Adım da Muzlu Süt bu arada, mükemmel bir at. Allah öldüremedim ya. Oğlum Allah, hayır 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 ya, hayır ya, hayır ya. Sempat Sempatko mu? Nasıl ya? Sempatko. Bari sempatiko koyacağım. Sempatko mu? Çekil. Neyse. Abicim internet gidip duruyor bak. Çekil telefonu. Çok iyi öldürdüm onu. Benim bana pas. Hayır hayır hayır. Aa! Hayır yapma. Allah. Yok tamam. Tamam tamam tamam. Tamam kardeş. Allah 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 Allah. Aa, öleceğim şimdi. Allah'ım öleceğim ya. Sporculuk da zor. Gol be. Osimhen. Osimhen. Evet. Evet arkadaşlar bu bence bir on beş bin dokuz yüz kupa olsun. Sonrasında ikinci hesabıma geçeceğim arkadaşlar. Orada biraz kupa kasalım. Ya da yok ya, muzlu süte biz bir kupa kasalım arkadaşlar. İkinci hesaba geçmeye gerek yok. Belki bu belki bu video yani neyse. Oha. Adamlara bak.
Anam yemeyelim golü dakikada yani. Yemeyelim golü dakikada. İyi oyuncu kimin ünvanıydı arkadaşlar ya? Yorumlara yazın. Evet, öldürdük. Attık golü. Pro Kuzey. Arkadaşlar, arkadaşlar internet gibi duruyor. Bak, söyleyeceğim ona. Allah! A at! Oğlum nasıl ulti lan o? Az canı kalmıştı, duvarları deşerek giderdim yani. Oğlum kontrollerim gitti. Allah! Ya. Bu Clancy de, bu Clancy de çok güçlü ya. Bak. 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 Aa! Allah! Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölüyorum. Ölüyorum dedim ama öldüm. Ölüyorum dedim. Ölüyorum dedim. Ama sonrasında da sadece birkaç saniye geçti, öldüm. Allah. Allah, gol yedik. Ye yemedik dedim ama yedik. Lan bağlantı kesildi arkadaşlar. Durun bekleyin, tekrar girip tekrar girip dedim. Tekrar girdim. Girip ne ya? Arkadaşlar bekleyin. Bağlantım kesildi. Ben bir ikinci hesabıma girip kraliçe çekeyim. Aha. Arkadaşım arkadaşlar. Arkadaşlar bu benim arkadaşım Kraliçe. Kraliçe ne lan? Kraliçe. Ee, yani sevdiğim bir arkadaşım. Ee, bekle durun arkadaşlar. Ee, şimdi hangi savaşçıyı seçeyim? Bana bir savaşçı önersin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone çok önemli. Like de önemli. Sen bana Mortis seç diyor. Tamam.
Etkinliklere bakıyor. Ne seçecek? Savaş topu mu? Bravo bakıyor. Yok ya. Gel oğlum çift hesaplaşma gerek.
I'm about to flex on y'all.
Oliver.
Born to hustle, built to last.
Tamamdır. Girelim hemen. Haydi arkadaşlar. Girdik. Evet. Haydi bakalım gir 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 gir. Bekletme bizi. Tamamdır. Oo, oh, hey.
Have much fear, Mortis is here.
Tek bronz olan benim arkadaşlar. Kraliçe. Aa, böyle böyle B Z K. Arkadaşlar hangi takımlısınız yorumlara yazın. Ben Galatasaraylıyım. Fanatik ama. Yani böyle fanatik değilim. Galatasaraylıyım ama fanatik değilim falan filan değil. Bildiğiniz Galatasaraylıyım dedim ama öldüm. Ama kupa aldık. Bekleyin. Başka bir karakter seçeyim ben. Ne seçeyim, ne seçeyim, ne seçeyim, ne seçeyim, ne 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 ne. Ben bir boy seçeyim arkadaşlar.
We must fight for peace. We must fight for peace.
Yok yok yok, hadi hadi hadi. Tamam bekle dur dur. Sam'i seçeyim.
Time to hit him with the old one, two.
Sonra boy'u seçeyim.
My aim is true. We must fight for peace.
Ya oğlum hadi hadi. Ben Sam'i seçmek istemiyorum. Grey'i seçmek istemiyorum. Ben Bo'yla. Hadi hadi hadi. Tamam. Oha. Ne ara pro, bro pass aldın lan sen? Pro pass almış arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar şu anda yatakta camış gibi yatıyorum. Çünkü bugün yorgunum. Neyse.
I fight for my ancestors.
Başladık. Şu kutuları kır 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 kır. Durun. Dur dur dur. Öldü.
Allah bana saldırdı. Allah hayır.
Ah, there is much.
Ya abicim bana saldırdı ya. Pislik. Pisliksin sen. Hayır, üstüne atlayacak. Hayır ya. Ya kanki üstüne atlayacak ama ya. Üstüne atlayacaksan onun önüne gidiyorsun ya.
Live strong as the mountains.
Olmaz ki bu.
I am guided by the spirits.
Evet tamam, hadi gir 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 gir. Evet şimdi e, otuzda ay otuz altı kupa sonra on beş bin dokuz yüz kupa olacağım. yüz kupa sonra da on altı bin. Bu video belki uzun olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
I fight for my ancestors.
Yani on altı bin kupa olmaya çalışacağım. Zorlu ama yine de bir deneyeceğim. Lan yanlışlıkla fırlattım ya. Lan yanlışlıkla fırlattım ya. Allah lan ya. Kardeş gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Ya abicim. Gel gel gel.
My mind is clear.
Gel gel gel. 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 Neyse buradaydı. Yok değilmiş. Dur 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 dur. Dur arkadaşlar. Şurada bir Lily var. Onu öldürmek zor. sekiz Lily. Allah hayır. Aa içim, içimizden geçti. İçimizden geçti. Aa içimizden geçti. Bo da bizi kesti orada. Sen de kardeşim. Aa.
Live strong as the mountains.
Ben başka seçeyim abi. Ben başka seçeceğim arkadaşlar. Olmuyor çünkü. Neyi seçeyim? Bir Crow ya. Crow'la deneyeyim. Yeni kostüm mü? Yok.
Birdie, birdie, birdie.
Hazır. Telefonum bayağı sıcak. Yok lan. O kadar sıcak değil ha. Yok yok arkadaşlar, siz benim dediğime bakmayın, sıcak değil.
Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sekiz bin sekiz bin mücevherim var. Sizce beş bin mücevhere hangi kostümü alayım? Yorumlara yazın. Ben kararsız kaldım. Serseri Mortis bile var. beş bin şeye. beş bin mücevhere. Allah! Lan Mandy'nin ultisi yanımdan geçti. Allah!
Nice piece of work.
Allah ya! Öldürdü beni. Lan Sprout karakterini seçmiş ama Colt simgesini kullanıyor. Neyse almıştır belki.
I smell a rat.
Bu arada arkadaşlar yeni bir WhatsApp grubumuz var. Orada Brawl Stars hesabı satıyoruz. Yani takaslık falan filan var dedim ama bağlantı kesildi. Tekrar giriş yapmayı dene dedim. Heh, ölmüşüm. Bağlantım kesildi çünkü. <gasps> Lan ne?
Let's settle this beef.
Hayır ya yapma.
Hey, you clipped me.
Neyse. O beni öldürdü. Yok. Beni Lou öldürdü.
I smell a rat.
Neyse. Ee, şimdi Crow'la da olmadı arkadaşlar. Ee, ne ne seçsem ne seçsem.
Activate tunnel vision.
Moye.
I know all your secrets.
Moye arkadaşlar, Moye. Moye. Moye ile bir kendimi deneyeceğim. Moye ile devam edeceğim arkadaşlar. Evet başlıyoruz. Hadi bakalım.
Borrow and brawl, I'll bury you all. Rock and roller.
Moye Ma- Max mıydı ya? Arkadaşlar siz bir geriye sarıp bakın. Ben Moye'yi seçerken. Moye Max mıydı? Yorumlara yazın. Moye Max'tı galiba ya. Ben Max diye biliyorum.
Rock and roller.
Ya da on seviye de olabilir. dokuz seviye de olabilir. Belki. Bilmiyorum. Bilemiyorum.
Arg.
Şurada Juju var. Ona ona dikkat edelim. Burada da bir Bo var. Allah, öleceğim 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 öleceğim.
I will have you, mate.
Öldüm arkadaşlar. Yok yok ölmedim. Neden yalan atıyorsun Ayaz? Yalan atma çok kötü bir şey. Hop fake. Hop. Fake atamadım arkadaşlar. Eyvah, Chester var. Yapma. Ne olursun yapma. Eyvah.
Have it! I'll show you how to fight dirty.
Eyvah, çok büyük bir delilik yaptım ben.
Feel like a drowned rat.
Aa. Arkadaşlar çok büyük bir delilik yaptım. Ama yapmak zorundaydım. Neden? Çünkü orada yedi yüklü Chester vardı.
Sanitation rocks the nation.
Neyse arkadaşlar, kupa kasalım dedik ama olmadı. Umarım videomu beğenmemişsinizdir. Neden? Çünkü bayağı kötü bir video oldu bence. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bayın. Mutlu kalın.